Merhabalar değerli yatırımcılar. Bugün borsadaki tehlikeli teknik yüksek seviyelere gelen, teknik zirve fiyatlarında bulunan hisse senetlerini konuşacağız. Size göstereceğim. Şimdi biz öncelikle fiyat analiz serilerimiz olarak baktığımızda, sektörel olarak incelediğimiz hisse senetleri olarak da baktığımızda teknik olarak dip seviyelerdeki desteklerine yakın hisse senetlerini incelediğimizi, fakat bunlar olmasına rağmen bize teknik yükseklerinde olan hisse senetlerinin de çok fazla sorulduğunu görmüş bulunmaktayım. Bunlar neler? Gelin birlikte bir borsamızdaki bu hisse senetleri neler, bir bunlara bakalım. Bakın, Hedef Holding. Şimdi TL olarak şu anda 52 lira 80 kuruştan fiyatlanan Hedef Holding ki zaten görüyorsunuz MACD ve RSI sinyallerine göre artık alış hacimleri, momentumu düşmüş durumda ki Euro dolar bazlı seviyelerine de baktığımızda açıkçası tarihi zirve fiyatlarında 2021'den bugüne, yani 4 sentten başlayarak şu an itibariyle %3064, yani 30 kat primli bir euro dolar seviyesinde fiyatlanıyor Hedef Holding diyelim. Tera'ya da bakalım. Tera'da da bu durum dolar bazlı olarak 2022 yılından olmak kaidesiyle yatırımcılarına tebrikler diyelim. %29.000, pardon %7.000, %8.000'lik bir yükselişle Tera'da da karşımıza çıkıyor. Bu da açıkçası artık teknik zirve fiyatlarında, bakın temel olarak değil kesinlikle, teknik olarak tarihi rekor fiyatlarında olduğu için dikkat edilmesi gereken tehlikeli bölgelerde stoplarınıza uymanız gereken seviyeler özelinde işlem yapmanız gerektiğini size gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bir üçüncü hissemiz ise Peker Gayrimenkul. Zaten Peker Gayrimenkul'ün 2024 yılındaki bu 23 sentten 2 sente gelen sert düşüşünü görmüştük. Akabininde neredeyse bir senelik bir süreçte hızlıca <clears throat> geri toplandı. Yani %700'lük bir yükseliş yaptı. Bu minvalle baktığımızda da artık 22 sent seviyesi olan eski teknik yüksek seviyesine yaklaşık olarak %20'lik iki tavanlık bir marjı kaldığını söyleyelim. Peker Gayrimenkul'de artık eski teknik seviyelerine göre zirve fiyatlarında. Bir diğeri ise yeni halka arz olan bu Dof Robotik. Bu da çok fazla soruluyor. Şimdi bir böyle yeni arzlarda eski teknik seviyeler olmadığı için teknik bir analiz kolay kolay yapamıyoruz. Açıkçası biraz daha hacimlere, şirketin iç yapısına, temel analizine göre yorumlamak daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Bu da şu ana kadarki arz sürecinde başladığı günden itibaren %185'e yakın bir yükseliş yapmış arz. Tabii ki de daha yükseklere gittiğini gördük. Yani yeni başlayan arzlarda işte geçmiş tarihlerde SDT'ler, Tarkimler gibi söyleyeyim ben size örnek verecek olursak. Bunlarda da hepsinde risk algımızı yöneterek, stop seviyelerimizi belirleyerek dikkatli bir şekilde eğer kısa vadede al satçılar işlemlerine devam ederlerse onlar için daha risksiz, kendi yönetimlerini koruyacakları bir bakış açısı kazandırmak istedim. O yüzden bu videoyu çektim. Çok da fazla sorulmuştu bu hisse senetleri. Bunları bir netleştirmek istedim. Önümüzdeki günlerde yine bu şekilde teknik yüksek seviyelerinde olan hisse senetleriyle ilgili yine farklı videolar çekebiliriz. Detaylandırabiliriz diyelim. Bizi izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın.